Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden sizinle birlikteyiz. Bugün iki bin yirmi dört yılında okuduğum ve en sevdiğim on kitap var. onuncu sırada Ejderha Bakıcısı var. Bu komik olduğu için azıcık beğendim yani. onuncu sırada olmasının sebebi de bu, yoksa onuncu sırada olamazdı. Evet. Evet, diğeri Levent Doğu Ekspresi'nde Soygun. Dokuzuncusu da Levent Doğu Ekspresi'nde Soygun. Bunu çok sevmiştim. Ben böyle eğlenceli bir kitaptı. Hmm, böyle, hmm, böyle şeyden kaçıyorlardı, böyle insanları kovalıyorlardı falan, kötüleri falan. Çok iyi bir kitaptı. Hmm, çok güzeldi yani. Bu yüzden dokuzuncu sırada olmayı hak ediyor bence. sekizinci sırada Fil Necati Doğru Kapı Hangisi var. Bunun bir de hediye paketindeki gizemi var ama annem ona izin vermedi. Yani şey, bir serinin bir kitabını koymamı istedim. Öyle. Bunda da anahtarın kapısını bulmaya çalışıyorlar. Adı üstünde doğru kapı hangisi? Bu da güzel bir kitaptı yani. Bayağı sevdim. Aslında sevmeyeceğimi düşünüyordum ama aklım uçtu yani. Sev, e, sevdiğimi fark edince bir aklım uçtu ilk önce. Sonra okumaya başladım, çok sevdim. İkinci kitabı, bu ikinci kitabı, birinci kitabını daha sonra aldık. İkinci kitabını almaya yetti. Baktığımız ilk önce. Çok güzeldi. Evet. Yedinci sırada İri Kıyım Timsah var. Burada bir timsah böyle çocukları yemeye çalışıyor filan. Ama onu durduruyorlar tabii ki hep. O da niye durduruyorsunuz diye kızıyor ve çocuk yemeye çalışmaya devam ediyor. Çok güzel bir kitaptı. Arka kapak resminde gösterir. İri Kıyım Timsah Dombi. Dombili diyorum ben ona ya. Çok komik çünkü. Evet. Altıncı sırada Dolunay Dedektifleri Mumya Dükkanı var. Bunu çok sevdim. Storytel'de de dinledim. Bunun başka kitaplarını, serinin başka kitaplarını. Galiba altı kitaplıktı. Çok güzeldi. Nice, nice, nice. Nice. Çok güzeldi. Bu kitabı size şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, beşinci sıradaysa. Beşinci sıra. Beşinci sırada Jingo var. Jingo çok güzeldi. Birkaç kez okudum bunu. Ben insan değil miyim? Sanki insan değilsin, köpeksin sen. İşte Jingo benim böyle fikirlerimi açtı. Böyle saçmalamamanın, zorlamamanın, böyle şey, böyle ben küçüktüm onları, onu okuyalı. İkinci defa bir önceki yıl okudum. Doğan Egmont'un bu da. Hmm, güzel. Hmm, güzel yani. Dördüncü sırada Moby Dick. Moby Dick ben birkaç kez okumuştum. Daha doğrusu bir, iki kez okudum sadece. Babam bana beş kez, babam okudu. Küçükken hmm, bu kitap böyle bir şey dokuz yaş üstü filan. Bu yüzden dikkat etseniz iyi edersiniz. Çok güzel bir kitap. Resmine bakmadan duramıyorum. Çok güzel. Evet. Sıra serinin üçüncü kitaba geldi. Böyle Narnia. Ters mi tutuyor? Ters tutuyormuş. Narnia serisi. Ben bunları şey altı ve yedinci kitaplarını çoğunlukla okumuyordum. Sonunda okuyabildim bir önceki yıl. Bu seri çok güzeldi. Hmm. Nice. Evet. İkinci kitap Ejderha Fırtınası. Bu çok güzel görsel. Şey, burada Thomas'la Demirderi. Thomas şu çocuk. Demirderi ise şu ejderha. Böyle ejderhaları olan çocuklarla birlikte katılıyorlar. Demirderi Thomas'a yardım ediyor falan. Thomas da Demirderi'ye. Çok güzel. Çok nice. Ve listenin birinci sırasında da Canavar Peşindeler'den Ateşin Öfkesi Şamani var aslında. Tüm Canavar Peşindeleri buraya koyabilirdim ama bu en sevdiğimdi. Nice, nice, nice. Demityo. Ateşin Öfkesi Şamani karşınızda duruyor.
Çok güzel. Şey böyle biraz saçmalamış olabilirim ama okurken de böyle düşündüm. İçleri, hislerim böyle benim şey ilk önce korkmaya başladım zaten. Korktum ama sonra bana güzel gelmeye başladı. dokuz yaş ve üstü bu arada. Canavar Peşinde serisinin içindeki serilerden Canavarların Efendisi serisinde. Çok güzeldi. Hmm, nice. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.